Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mobile oynuyoruz. Şimdi biz şu anda maça başlıyoruz arkadaşlar. Oyuna başladığımızda şu anda amacımız şöyle bir şey. Şu anda gol atmak biliyorsunuzdur. Şimdi oyunu başlattık arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başladık. Nasıl?
Telefonum nerede? Oyunun bitince getir.
Tamam. Tamam ya. Senin yüzünden pas yiyeceğim şu anda gol. Neden öyle yapıyorsun ya? Açalım. Şimdi şey bitti bu sefer. Ne kazanırız? Pas verdim. Pas. Yine pas. Tamam, açıkta. Ne oldu ya? Ne oldu lan? Ya abi maç sonu, neden maç sonu ya? Maç sonu yapma abi ya. Bu kadar nasıl sürer? Abi geçeceğim artık buraya. Artık buraya geçeceğim. Gideceğim buraya. Buraya yeter. Yeter burada ya. Turladı zaten beni. Böyle geriden geçeceğim, gol atacağım ya. İyi. Başla. Açıktan gideceğim ben. Ha, açık iyi. Açık iyi. Dur. Kapandı. Atayım şöyle. Tamam. İyi iyi iyi. Atıyorum pası. Dur. Pas verdim. Pas verdim. Şut attım. Ya baba bir dakika var ya. Oyun oynuyorum şurada. Daha oyun bitmedi zaten.
Bak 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 şuraya. Oğlum neden öyle yapıyorsun ya? Of ya. Neredeyse kırdım ha. Maç sonu ne abi ya? Neyse şöyle yapalım. Atlas gelme gelme. Ya. Gol. Hayır gol abi gol. Nasıl girmez? Yes. Yes. Abi nasıl girmez? Biz kesinlikle bunu. Nasıl ya? Abi hileye bak ya. Tamam şurada. Çok iyi geçti. Baba gider misin?
Choro. Char. Isn't you meant? Boom boom stop. Boom boom star Chris and Stan boom boom Cross and boom boom and Stan boom boom. Hile. Oğlum oğlum oğlum. Hayır hayır, ben demiş. Ben demiş. Al kanka. Dur. Atıyorum. Atıyorum. Şut. Gol. Öyle Efso abi, Efso ha. F. Efso, Efso, Efso. Efso. Efso, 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 Efso. Gel. Uf, uf, aldım, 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 aldım topu, aldım, aldım. Gel, gel, gel. Gel. Top bende, top bende, top bende, top bende, top bende. Alayım topumu. Ben nereye attım? Ben hiçbir yere atmadım. Top bende. Nasıl ya? Dur, şunu. O aldım, aldım, aldım. Evet. Oğlum sen gitsene, faul yedi abi. Ama abi faul yiyecek adam ya. Faul, adamın faul yemesi lazım. Adamın faul yemesi lazım. Bas. A, O, Papidello, Vah, Was, Başarı, O, A, O, Chris Mancho, Was, two, Baby Şu, One, three.